Şurada bir ekmekçi ablamız var. Gidip şimdi ondan ekmek alacağım. <clears throat> Ramazan ayındayız. Kimsenin elinde ne bir içecek ne bir yiyecek. Yani hiçbir şey yemiyorlar. Hiçbir şey içmiyorlar sokakta. Dahası sigara içen de görmedim. Ben de diktim kafaya suyu. Vallahi recm edecekler beni. Dikkatimi çek. Kapalısı var, açık tarafları var. Yani nasıl diyeyim? Türkiye'de buna eşdeğer bir pazar var mı? Bu büyüklükte yok. Ablamız burada at etinden sucuk satıyor. Biliyorsunuz Orta Asya'da at eti yeniyor. Ee, bunlar at sucuğu. Tadına bakıyorsunuz. Buradan böyle alıp gidiyorsunuz. Tabii ben oruç olduğum için at eti yemiyorum. Yani at etine orucum. Öyle söyleyeyim. Pazar çok büyük. Kapalısı var. Açık. Et yine ucuz burada. beş yüz som. Yani altı dolar falan yapıyor. beş buçuk altı dolar. Yine burada at etleri var. At sucukları. Burada böyle alabildiğine ekmekler var. Şimdi buradan bir tane ekmek alacağız. Ama ne alacağız?
Çok değişik hamur kızartmaları var burada. Renk renk. Bunlar hamur kızartması. Çok lezzetli görünüyor. Yani insan hepsinden alayım, bir tadına bakayım istiyor ama mümkün değil böyle bir şey. bin yüz kilo falan gideriz buradan. Oş pazarının içinde böyle küçük yemek yiyebileceğiniz yerler var. <clears throat> Bu kızartmış balık. Hemen hemen her tezgahta var. Böyle samsalar var güzel. <clears throat> Hamur işleri bayağı <clears throat> yaygın burada. Burada işte bizim tarzda <clears throat> kebap yapıyorlar. Burada kardeşlerim var. <laughs> Ee, Kırgız ekmeği satıyorlar. Bir de kardeşim burada böyle bizdeki gibi hani simit satar gibi balık satıyor.